Merhaba arkadaşlar. En son videomuzda hatırlarsanız kendi içimizdeki değişikliği nasıl yapabileceğimizden sıfır yedi yaş arasında öğrendiğimiz, bizi artık otomatik pilota bağlamış olan gerçekliğimizi nasıl değiştirebileceğimizden bahsetmiştik. Belki de bazılarınız bunu denemeye başlamıştır. Çünkü ne demiştik? Kendimizi değiştirmek istiyorsak sürekli tekrar tekrar etmeliyiz. Peki neden hayatımızda bir şeyleri değiştirmeye kalktığımız zaman bütün uzuvlarımız, hücrelerimiz, bilincimiz, beynimiz bize direnir? Mesela sabah erken kalkmak isteriz. Biliriz ki bu bizim için iyi bir şeydir. Ama bu türlü bunu alışkanlık haline getirmekte zorlanırız. Ne kadar tekrar edersek edelim. Ne yapmak isteriz? Baştaki halimize dönmek isteriz. O baştaki halimize geri dönmeye daha meyilliyizdir. Çünkü insana bütün olarak baktığımız zaman insan sadece canlı değildir. İnsan sadece madde değildir. İnsan sadece enerji değildir. Çok şeyin birleşimi olan bu organizmanın tabii ki yöntemi bir tane olmayacaktır. Fizik kurallarından bir tanesini bilirsiniz. Eylemsizlik prensibi. Duran cisim durmak ister, hareket eden cisim ise hareket etmek ister. Duran cismi hareket ettirmeye kalktığınız zaman buna karşı bir etki oluşacaktır. Ya da hareket eden cismi durdurmaya kalktığınız zaman da ona karşı bir etki oluşacaktır. İşte hayatımızda bir şeyleri değiştirmeye kalktığımız zaman bazen madde olan bedenimiz elbette ki eylemsizlik prensibini harekete geçiriyor. Sürekli tembelsek tembel olmak için sonuna kadar direniyor. Çalışkan bir bünyeysek çalışkan olmak için direniyor ve bunu hareket ediyor. Mesela bir kısır döngü vardır hani, çalışkan öğrenci hep çalışkandır, tembel öğrenci hep tembeldir. Bu döngüyü kıramamak gibi aynı. Şimdi baktığımız zaman olduğumuzdan farklı olmak istediğimiz zaman vücudumuzun bu direnişine ne yapmamız lazım? Aynı alışkanlığı aynı ölçüde sağlamamız lazım. Yani şimdi şöyle düşünelim, kaslarımız var. Ne yapıyoruz? Bir üç beş gün spor yaptık, hatta bir ay spor yaptık ve belli bir kas kütlesi oluşturduk. Daha sonra bir ay spor yapmayalım. Sahip olduğumuz kası anında kaybederiz. Ama altı yıllık, yedi yıllık, işte on yıllık profesyonel spor yapıyoruz ve belli bir kas kütlesine sahip oluyoruz. Bir ay spor yaptık diye kaslarımızı kaybe-, sporu bıraktık diye kaslarımızı kaybeder miyiz? Ya da hemen bir yıl sporu bıraktık diye bütün kaslarımızı, altı yıllık bütün kası anında kaybeder miyiz? Etmeyiz. İşte bizim şu anda kaç yaşımızdaysak, ortalama yirmi beş yaşında olduğumuzu varsayalım.
yirmi beş yıllık bir alışkanlığımız var. Bu yirmi beş yıllık alışkanlığı tabii ki beş ayda değiştiremeyeceğiz. Bizim bu yirmi beş yıllık alışkanlığımızı değiştirmemiz için ne yapmamız lazım? Buna aynı oranda direnme, aynı oranda tepki vermemiz lazım. Bu konuda ne yapmamız lazım? Kararlı olmamız lazım. Şimdi belli rutinler hayatı kolaylaştırmak için gerekli olmakla beraber bu rutinler bizi e, daha düzenli, daha planlı, daha sistemli, hayatımıza yeri geldiği zaman bir şeyleri almak için konfor alanı sağlamakla beraber bahsettiğimiz bu konfor alanı beyni çürüten de bir şey. Yani biz bir yandan planlı olacağız ama planımızın içerisinde büyük değişkenler yerleştireceğiz. Çünkü tamamen konfor alanında olduğumuz zaman beyin otomatik pilota bağlıyor. Ve bu otomatik pilotla hareket etmek istiyor. Değişen hiçbir şey kabul etmek istemiyor. Ve gittikçe de çürüyor. Yani iki günümüz bir olduğu zaman ziyanda olmuş oluyoruz. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Evet, planlarımız olacak, rutinlerimiz olacak. İşte işe gidiyorsak saatimiz bellidir, akşam yapacağımız rutinlerimiz bellidir. Ama beynimizi bununla ilgili ne yapmamız lazım? Sürekli şaşırtmamız lazım. Evet, mesela ders çalışmak üstüne örnek verelim. Masamızın belli bir açıda belli bir yerde olması, belli saatte odamıza gelip ders çalışıyor olmak, işte ne ders çalışmamız gerekiyorsa onu önceden planlayıp masamızın üzerine koyuyor olmak, belli saatlerde belli rutinlerle ders çalışıyor olmak beynimizi buraya şartlayacağı için ders çalışmayı elbette ki bizim için kolaylaştıracaktır. Ancak sürekli bu şekilde yaptığımız zaman belli bir müddet sonra bu rutin bizim beynimizin dopaminine, serotonini hiç hareket ettirmeyeceği için bizim için sadece otomatik bir şey olacak ve otomatik bir şey olduğu yerde öğrenme düşmeye başlayacak. Burada öğrenmeyi artırmak için oraya belli sürprizler koymamız lazım. Zaman zaman mekanımızı değiştirmemiz lazım. Zaman zaman o, işte o çalışma anımızda yaptığımız faaliyetleri değiştirmemiz lazım. Zaman zaman da çalışma zamanımızı değiştirmemiz gerekir. Konfor alanını terk etmek beyni geliştirir. Ama rutinler hayatımızı düzenler. İşte bu ikisinin arasında ne yapmamız lazım? Eylemsizliğe karşı çalışmamız lazım. Yani hareket ediyorsak birden durmak, duruyorsak birden hareket etmek nasıl yanlış bir şeyse, bir şeyi değiştirmek istiyorsak da anında de- e, değiştirmek yerine, hani derler ya halk arasında bıçak mı bu kessin diye. Bıçak gibi kesmek, bıçak gibi hareket ettirmek yerine onu düzenli, sistematik bir halde, düzenli regülasyonlar şeklinde, düzenli tekrarlar şeklinde hayatımıza alırken bir taraftan da o rutini bozup şaşırtmak gerekir. Bu iki zıtlığı bir arada tutabildiğimiz zaman işte kendimizle ilgili gerçek değişime başlıyor olacağız. Çünkü hayatın kendisi dinamiktir. Bu dinamizme uymamız lazım.
Aynı denge tepkimelerinde olduğu gibi. Girenler, ürünleri, ürünler de her zaman girenleri oluşturacaktır. Bu hayat bizim hayatımızsa ben içeri doğru bir girdi verdiğim zaman o da bana bilinç olarak geri dönecek ki bilinç konusu biliyorsunuz kabul ettiğimiz hücrelerimize, işte o mikro elektriksel güçlere kadar her şeyin içinde bir bilinç olduğunu kabul ediyoruz biz. Şimdi bizim içimize aldığımız her şey bir değişim, dönüşüm geçirip geri geliyor bize. Yani ne yapıyoruz mesela? Bir kek hamurunu cıvık cıvıktır. Fırına koyduğumuz zaman pof pof kabarmış bir kek hamuru olarak alıyoruz. Ama poğaça hamuruna baktığımız zaman o kadar cıvık cıvık değildir. Elimize alacağımız düzeyde katıdır. Ve o da poğaça işte parça parça yaparız. Yani sonucunda hangi ürünü elde etmek istiyorsak ona göre bir hamur hazırlıyoruz. İşte biz de kendimizden ne elde etmek istiyoruz? Ne olmak istiyoruz? Bununla ilgili dinamik bir denge kurmalıyız. Rutinleri olan ama içinde bizi şaşırtan, konfor alanından çıkartan. Ancak buna sahip olduğumuz zaman o uçağı sürebiliriz. Sonuçta uçağı sürdürecek kişiler pilotlar. Otomopilot sadece pilotu dinlendirmek için vardır. O zaman haydi geçen haftaki denemelerimizin üstüne, tekrarların üzerine biraz da konfor alanını şaşırtma işlemini deneyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.